Bak önünüzde minibüs var ya. Evet evet yeşilli. O minibüsün bak minibüsün bulunduğu yerde bak mavili bir bina var. Onu geçer geçmez soldan içeriye gir. İki kere sol yapacağım, ben buradayım, gel. Hadi bak. Arkadaşlar bahsettiğim rotovatörü aldım. Şu an o geliyor. Tarif ettim. Karataş Tarım'dan aldım ben bunu. İkinci ellerinde bulamadım. Sıfır aldım. Uygun fiyatlı bir şeydi. Böyle taksitle falan yardımcı oldular sağ olsunlar, aldım. İnşallah Allah kısa zamanda ödemeyi nasip eder. İşlerimizde bize yardımcı olur. Buradan çevrede de dışarıya götürü iş yaparsak eğer parasını kısa bir sürede inşallah çıkartacağız. Acık çekeyim, meşhur edeyim seni Mustafa abi.
Çek çek Aydın.
Makine geldi diyelim. Hayırlısıyla inşallah.
Koy peşe.
Benim YouTube kanalı var, oraya koyayım.
He, YouTube'da mı bak?
Bir sonraki hedef de bu saman makinesini almak yani.
İnşallah Aydın.
İnşallah o öğrenelim de onu da alacağız inşallah.
Evet evet. İşi kapsan.
Niyetim var yani.
İşi kapsan şimdi önce.
Ya önce öğrenmem lazım önce.
Aslında bu basit yani.
Ya bilene basit de işte bilmeyince Mustafa abi çok zor oluyor ya.
Ya şimdi sen sen bir yeter şey yaptın.
Bilmeyince çok zor yani. Az kaldırıver.
Ya ben sıfırladım da. Ya. Evet. Kolay gelsin yenge. Hoş bulduk.
Dayı sök bakalım bunu ben. Anahtar var mı motorda?
Traktörü yanımda yanımda.
Değil değil. Şey anahtarı. Normal anahtarı falan yok.
Ha, normal anahtar yani bunun ölçüsünde olmayabilir. İngiliz anahtarım falan var ama.
Ben şimdi Hakan abi.
Bunun şimdi kuyruk mili bak yukarı çekeceğiz değil mi? yedi yüz altmış da var bende.
Yok, beş yüz kırkta çalıştır ya.
yedi yüz kırk kaba mı geliyor?
beş yüz kırk, yedi yüz elli şanzımanı burada.
Olmaz.
Lan oğlum.
Gelir gelir.
Arkadaşlar rotovatörümüzü aldık. Testini de yaptık. Shaktiman marka benimkisi. İtalyan. Şöyle göstereyim. Orta şanzıman kolu. Şunlar şuralara basaraktan böyle rahat bir şekilde çıkıyor. Lakin şu orta kol bayağı bir ağır. Yani orta kol, yani şanzıman kolu diyeyim, burgu kolu diyeyim artık ismi neyse. Şöyle iki tane çıkışları var. Bunların bir de sabit modelleri vardı ama ben bahçeden sebep kayarlı modellerinden aldım, pistonlusu. O da şöyle iki tane sağ ve sol içerideki piston kollarına bağlanıyor.
Çekimlerde gördünüz. Şeyini de yaptım. Testini de yaptık. Hatta mısır ekeceğimiz alanın hazırlığını yaptık. Üstüne yağmur yağdı. Mısır ekme makinesi de aldım biliyorsunuz. O henüz gelmedi. O da gelince mısır ekmesini de yapacağız. Onun da videosunu ben size ayrıyetten atacağım. Rotovatörle ilgili Rabbim nasip etti. Hayallerimiz yavaş yavaş gerçekleşiyor. Sizlerin de desteğini burada yadsıyamıyoruz. Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum buradan da. Bıçakları da şu şekilde. Tek sorun e, toprak ıslakken biraz derin olursa e, sarıyor bıçakları. Onun bir temizlemesini yapmak gerekiyor. Ama yani Aysa'nın iki üç kere çektiği yerde bunu tek bir seferde çektiğimizde gayet güzel bir şekilde kuma çeviriyor diyeyim yani ben size. Şöyle altından da bıçaklarını. Şu üstteki siyah olanı da bu zincirlerden boşandırırsam eğer aşağı aldığımızın normal tesviye yapıyor. O açıdan da çok iyi. Sağ tarafa doğru da şöyle yaklaşık yetmiş seksen santim civarında pistonlarıyla sağa doğru çıkıyor. Yani diyelim ki bir bahçeye girdik. Yukarıdaki bahçemize ağaç aralarına şöyle girip çıkmaya çok güzel faydası olabiliyor. Ben memnunum. Alacak olanlara fikir vermesi açısından Shaktiman'ı önerebilirim. elli beygirlik bir traktörle çok rahat bir şekilde ağırlığını kaldırıyor. Bir sıkıntı yaşatmadı bize. Traktörü çok zorlamıyor. Yani yormuyor traktörü anladığım, gördüğüm kadarıyla. Şimdilik tecrübem bunlar. Bize hayırlı olsun. Size de videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım. Sevgiler, saygılar Şehirli Çiftçi'den.